O, o duyguyla kalamamak. Zaten ben öyle gözlemliyorum. Birçok ruhsal durumun yani ya da zorlandığımız durumun altında yatan neden onun oluşturmuş olduğu sıkıntıdan çok o sıkıntıyla kalamama hali.
Hımm.
Yani o atak, yani onunla duramam, yapamam, bu bununla kalamam hali aslında bir anlamda da bu herhalde rahatsız ediyor.
Duramam.
Bir de bir diğer durum da, duygu da bence suçluluk çok önemli değil mi? Yani bu yediğin veya yemediğin, yani yemekle ilgili olan pişmanlık da aslında bilişsel olarak belki doğru veya yanlış ayırt edebilecek durumda kişi ama birden enteresan bir biçimde, dürtüsel bir biçimde yaptığı hareketin ardından duyulan pişmanlık ve suçluluk.
Pişmanlık. Hı hı. Pişmanlık.
Ve birçok kişi suçluluğun, suçluluk hissetmenin, pişmanlığın ve eleştirinin aslında benim gözüm iyi geleceğini düşünüyor. Bir tür kendi disiplin, öz disiplin becerisi gibi. Peki iyi geliyor mu gerçekten? Suçluluğun nasıl bir yıkıcı hali var ve ne yapmalıyız suçlulukla baş edebilmek için?
Gelmiyor. Gel gel gelmiyor. Gelmiyor.
Ya da suçlulukla, suçluluğun yarattığı, yani oluşturduğu olumsuz etkiden kurtulabilmek için?
Orada eee, yedikten sonraki suçlulukta, eee, onunla, eee, hani, ben evet bunu yaptım orada hep ya da hiç artık bitti. Hani, bundan sonra artık, eee, hani, yara bozuldu her şey gibi bir noktaya gidebiliyor. Eee, suçluluk duymadan ondan keyif alabilmek. Aslında, eee, suçluluk duymamak için, eee, ya da insanların yanında ye- yemekten kaçınarak ondan sonra kendisini, eee, o tıkınırcasına yerken bulan kişi aslında, eee, bunun altında yatan sebebi farkına varırsa, eee, pişmanlık duymak yerine, eee, o problemi çözmeye uğraşırsa aslında orada daha no- doğru bir noktaya yaklaşmış olacağız.